Karun yığdı malları. Her taraf depo, hazne hazine. Fâtenâ minel kunûzi mâ inne mefâtihahu letenû'u bil usbeti ulil kuvve. O kadar hazine verdim ki ona diyor, kuvvetli, böyle cılız değil, kuvvetli develer topluluğu. Koca bir deve cemaati, o develer de güçlü develer, anahtarlarını taşıyamazdı diyor. Anahtarlarını taşıyamaz. Ağır gelirdi. Kâle lehu kavmu lâ tefrah. Kavmi ona ne dediler? Şımarma. Böyle çok kibirlenme, aşırı sevinme. Sevinmenin aşırısı şımarmaya girer. İnnallâhe lâ yuhibbul ferihîn. Allah şımarıkları sevmez. Malından, mensubuyla, makamıyla, güzelliğiyle vesairesiyle. Sevinme çok. Vebtegî fîmâ atâkallâhu dâral âhire. Allah'ın sana verdiği bu kadar nimet varsa ahiret yurdunda ebedi gideceğin yeri kazanmaya bak. Bu imkanları oraya harca. Ve lâ tense nasîbeke mined dünya. Dünyadan da nasibini unutma. Yani zaruret miktarı yiyeceksin, içeceksin, ihtiyaçlarını göreceksin, çoluk çocuğa bakacaksın, kimseye muhtaç olmayacaksın, tamam. Dünyada yaşayacaksın. İhtiyaçlarını unutma. Ama sonunda bir kefenle gideceğin, çoğuna o da nasip olmaz. Onu da unutma. Ve ahsin kemâ ahsenallahu aleyk. Allah sana iyilik et. Sen de Allah'ın kullarına iyilik et. Ve lâ tebgî fesâde fil ard. Yeryüzünde bozgunculuk çıkartma. Arama. İnnallâhe lâ yuhibbul müfsidîn. Allah fesat çıkaran bozguncuları sevmez. Bu kadar vaaz etti. Ne dedi? Kâle innemâ utîtû alâ ilmin indî. Ben bu kadar zengin oldumsa siz mi verdiniz? Ben dedi çok ilmim var. O ilmi kullanarak kimya ilmini biliyordu. Toprağı altına çeviriyordu. O kadar depoyu nereden doldurdu? Toprağı altına çevirme ilmi var. Kimya ilmi, kimya, simya, bazı ilimler var. Hoca nerede şimdi böyle bir ya? Var mı öyle bir ilim ya? Şimdi geçti o işler. Şimdiki topraklar altına dönecek cinsten değil. Dünyanın her tarafı bozulmuş. Eskiden vardı bu ilimler. Efendim, eşyanın aslını başka bir şeye çevirme, kalp sanatı. Ben dedi bu ilmimi, becerikliliğimi, hünerimi koydum ortaya da öyle bu kazandım. Demiyor Allah verdi. Öyle mi ya'lemennallâhu kad ehleke min kabli minel kurûni men huve eşeddu minhu kuvveten ve ekseru cem'a. O bilmiyor mu ki Allah ondan önce ne Ad kavmi bıraktı, ne Semud kavmi, efendim, ne minare gibi adamlar, ne zenginleri. He? Ondan önce neleri batırdım ben? O bilmiyor mu onlar? Mevla buyuruyor. Onu da helak edeceğim. Ve etti. Fekasefnâ bihi bidâril ard. Onu da mağazalarıyla beraber yerin dibine batırdık. Hala iniyor. Kıyamete kadar her gün biraz daha batar. Her gün biraz daha.
Ya. Ne oldu ona? Dünyalık sonu oldu. Dünyasını da bitirdi, ahiretini batırdı. Gitti. Onun için zengin olduğun, bir imkana sahip olduğun şımarma. Hasta olduğun, fakir kaldığın, derde düştüğün, üzülme. Ha, madem ki bu dünyada yaşıyorsunuz, sevinçsiz, üzüntüsüz yaşanır mı burada? Bir gün sevinç gelir, bir gün üzüntü gelir. Bir gün gülersin, bir gün ağlarsın. Öyle mi? فَيَوْمًا عَلَيْنَا وَيَوْمًا لَنَا وَيَوْمًا نَسَا وَيَوْمًا نَسُرُ. Bir gün aleyhimize geçer, bir gün lehimize gelişir. Bir gün üzülürüz, bir gün seviniriz. Allah burayı böyle yaptı mı? Yaptı. O zaman Mevlana buyuruyor, hayatınız bu iki şey arasında dönüyorsa sevincinizi şükre çevirin, üzüntünüzü sabır ve rızaya dönüştürün. Sevineceğin zaman ne yapacaksın? Elhamdülillah, ya Rabbi lekel hamdu, kema yenbagî li celâli vecike ve li azîmi sultanike. Hamd sigaleri var dualarım kitabında. Dolu. Ne hamdler var orada. Birkaç hamd öğren. Ya Rabbi, zatının yüceliğine, saltanatının büyüklüğüne yaraşır şekilde sana hamdolsun. Bu şimdi okuduğum mesela. Bunu bir okudu adam, iki melek geldi, sevabını kaldıramıyor. Halbuki melek yeri göğü kaldıracak gücü var. Dediler ya Rabbi bu kulun bir hamd yaptı, kaldıramıyoruz sevabını. Mevla buyurdu ki onun sevabını, çünkü yazılan, yani yapılan ameller mizanda bir tartıya dönüyor. Yani zikir de diye ağzımızdan harf ses şeklinde çıkıyor ama cennette ağaç oluyor mesela 500 senelik mesafe gibi. Bu da böyle bir gramaja dönüyor. Kaç tonluk. Mesela Müslümanın cenazesine gidene bir kıyrat var diyor. Yani Uhud Dağı kadar mesela. Hep hadislerde hatırlayacaksınız. Bu neye gidiyor? Tonaja binindiriyor. Mevla oraya çeviriyor işi. Bunun kilosunu bulamadılar. Üktüba li abdi kemâ kâl. Mevla buyuruyor öyle bir hamd etti ki onun sevabını siz tona dönüştüremezsiniz. Nasıl dediyse onu öyle yazın. Ahirette gelsin benden alsın. Siz onun hesabını çeviremezsiniz.